Öncelikle Yılmaz Bey, kendinizi kısaca anlatır mısınız?
Ben şahsım bin dokuz yüz yetmiş doğumlu olup Adana'nın Tufanbeyli Saimbeyli ilçesinde dünyaya gelen, bin dokuz yüz doksandan bu yana da Adana'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin çeşitli kuruluşlarında, ilçe başkanlıklarında, il başkanlıklarında, merkez ülkü ocaklarında ve kışla ülkü ocaklarında görev aldım. Davamdan iki bin on beşe kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin mücadelesini verdim. iki bin on dört dahil, iki bin on beşe de giriyoruz. Yani ödün vermedim, çizgimden sapmadım. Şu anda da Milliyetçi Hareket Partisi'nin ayın yirmi yedisindeki olan olağan kongresine tabandaki arkadaşlarımın ve kendimin doğrultusunda kimseden emir ya da kimsenin adamı olmadan e, aday oldum. Çünkü niye aday oldum? Ülkücü iradenin bir adım ileri gidebilmesi için kimsenin de adamı olmadan ben gönül verdiğim partimi kendim de bir adım daha ileri götürme noktasında Çukurova'yı daha ileriye taşıyabilecek, ben kendini yetiştirmiş bir şahsiyet çatısı altında kimsenin baskısı altında kalmadan bu gücü, kudreti kendimde gördüm ve adayım dedim. Konu bu yani.
Peki Yılmaz Bey, kazandığınız zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Çukurova'da neler kazandıracaksınız?
Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ee, şu an net olmakla, net olmamakla birlikte e, yönetimin on sekiz, e, yedeğin on sekiz e, yönetim kurulu olduğunu duydum kişisel olarak. Daha net olarak bilmiyorum. Siyaset de yapmadım bu zamana kadar. Teşkilatçılığın vermiş olduğu tebaadan bir neferden ileri de gitmedim. Ama ben yönetimi on sekiz liste yapsam da bunlar e, prosedürün, siyasi e, konjektürün e, yazısından ibarettir. Benim yönetimim on sekiz değil, tüm Çukurovalı, tüm Çukurovalı insanları Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş ya da sonradan içerisine misafir gelmiş insanlar topluluğundan oluşan halka açık, şeffaf, e, halkın derdini dinleyen, esnafından tut, iş adamından tut, A'dan Z'ye diyelim kısacası, insan topluluğunun önce Allah rızası için, sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin vermiş olduğu ünvanı sayarak partimi bir adım daha ileri götürecek etkinliklere gelirse, artı e, diğer Çukurova'da yapılacak olaylara gelirse, bunlar tabii çalışılması gereken ekiplerle beraber gündeme hazırlayıp e, daha farklı Çukurova babında e, Çukurova'yı e, daha ileri götürecek etkinlikler noktasını e, zamanı gelince onu kişisel olarak e, siyasi danışmanlar olacak, bizlerin e, fikirleri olacak. Yönetimdeki ve misafirliğe gelen, parti ziyaretine gelen insanların E, fikirleri olacak. Onları ortaya koyacağız. Değerlendireceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Konu bu yani.
Peki Milliyetçi Hareket Partisi'nin misyon ve vizyonunun uyumunuz nedir?
Efendim?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin misyon ve vizyon uyumunuz nedir?
Kişisel olarak mı soruyorsunuz?
Kişisel olarak.
Vallahi biz çizgimizden sapmadık. Ee, Allah'a çok şükür siyasetten geçinen insan toplulukları da değiliz. Ee, bunu söylerken e, bunu genel manada e, söylüyorum. Herkesi katmıyorum. E, istisnalar hariç tabi. Yani vizyonumuzu bozmadık, çizgimizi de bozmadık çok şükür. Yani Allah'ın vermiş olduğu bir kudretle elimiz ayağımız tutuyor. Maddi manevi, aç, tok, insanlarla paylaşabilecek bir seviyede kişiliğimin olduğundan dolayı sevenimiz de çok, taban da seviyor. Misyonumuz da hazır, vizyonumuz da hazır çok şükür.
Teşekkür,
Yani e, kimseye bir açık kapıdan ziyade kimseye verilemeyecek Cenab-ı Allah'tan başka bir sualimiz yok. Kim de ne biliyorsa ortaya koyabilir. Bu kadar basit.
teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Ses.